Selam arkadaşlar. Herkes Şok kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Yargı dizisinin oyuncularının sevgilileri ve eşleri. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olun. Hüseyin Avni Danyal, Özgen Danyal ile evli. Pınar Çağlar Gençtürk, Nail Kırmızıgül ile sevgili. Arda Anarat, 22 yaşındaki genç oyuncunun sevgilisi yok. Uğur Aslan, 49 yaşındaki oyuncu Sema Ergenekon ile evli. Pınar Deniz, 27 yaşındaki güzel oyuncu 3 yıldır aşk yaşadığı Kaan Turgut ile ayrıldı. Daha sonra Berk Cankat ile sevgili oldular ama o ilişki de çok sürmedi. Ece Yüksel, 23 yaşındaki bu genç oyuncumuzun sevgilisi yok. Kaan Urgancıoğlu, 40 yaşındaki oyuncu Zeynep Oymak ile sevgili. Önümüzdeki yaz evlenmeleri bekleniyor. Uğur Polat, 60 yaşındaki oyuncu Selma Ergeç ile büyük bir aşk yaşadı ama maalesef ayrıldılar. Daha sonra güzel oyuncu Burçin Terzioğlu ile sevgili olmuştu ama ilişkileri çok sürmedi. Şimdi ise Yargı dizisindeki rol arkadaşı Pınar Deniz ile sevgili oldu. Çok acayip olsa da çiftin aralarında tamı tamına 33 yaş fark var. Pınar Deniz gibi güzel bir oyuncunun babası yaşındaki adamla sevgili olması çok acayip. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz hakkındaki görüşlerinizi lütfen aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.